Ben şimdi sözü derneğimizin de Fatih'te bulunmasından dolayı İstanbul'un Merkez Belediyesi olan Fatih'imizin kıymetli belediye başkanı Mustafa Demir'i programımızın açılışını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz.
Evet, saygıdeğer genç arkadaşımız, kardeşimiz Murat Bey, değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, sevgili kardeşlerim. Öncelikle bugün burada İstanbul'da Uluslararası Kafkasya Konferansı'nın gerçekleştiriyor olmasından dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim ve hepinizi en kalbi duygularla da selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun özellikle zayıflama sürecine girdiğinde İmparatorluğun sınırları içerisinde veya dışında büyük bir çözülme, dağılma sürecine girmesiyle birlikte inanç, kültür ve iklim olarak aynı medeniyet havzasına dahil olduğumuz coğrafyanın da büyük trajedisi başlamıştır. Hala birçok boyutlarıyla yaşanmaya devam eden bu acılardan en büyük payını alan bu toprakların başında şüphesiz Kafkasya bulunmaktadır. Kafkasya kökenli kardeşlerimiz hep bir vatan acısıyla yaşadılar, hep bağımsızlık ateşini yüreklerinde duyarak yaşadılar. Çok haksızlıklara maruz kaldılar gördüğünüz gibi. Sadece işgal ve savaşlarda değil, insanlık tarihi açısından da acı ve utançtan ibaret olan sürgün dönemlerinde de benzeri az görülür kıyım ve zulümlere maruz kaldılar. Bir Abhazyalı kardeşimizin şu sözlerini hiç unutmam. Sürgün sürecinde o kadar çok kardeşimiz Karadeniz'in sularında can verdi ki benim dedem ömrü boyunca Karadeniz'den gelen hiçbir balığı yememiştir. Yine bir Kafkas şiiri ne kadar işli ve ne kadar duygulu yaşamıştır ve şöyle seslenmektedir. Ey Kafkasya, biliyorum içinden nehirler geçiyor, yüzyılların gözyaşlarını taşıyan, gürüldüyor, sürüklüyor her ağıtı denize. Ey Kafkasya, biliyorum dağlar yükseliyor sırtında, ölüme, sürgüne zorlanan insanların umutları onlar.
Kafkasya'nın yiğit insanları ne kadar büyük acılara ve haksızlıklara düçar olsalar da hiçbir zaman pes etmediler. Yedi düvel toplanıp karşılarına dikilse de ne gözlerindeki iman ateşini söndürebildi, ne de yüreklerindeki bağımsızlık çığlığını susturabildi, ne de dillerindeki hasret türkülerini dindirebildi. İmam Şamiller, İmam Mansurlar, Mustafa Cemiloğulları, Cevher Dudayevler ve daha niceleri hem Kafkasya'nın hem de bütün mazlum coğrafyanın yüzünü ve bahtını ağartan birer ışık oldular. Bu önemli konferansta çok değerli katılımcılar Kafkasya'nın dününü, bugününü ve şüphesiz yarınını anlatacaklardır. Ve biz bir kere daha kökü mazide ati, geleceğinin ışıklarıyla aydınlanacak, kaderlerini kaderimiz bildiğimiz Kafkas kardeşlerimizle o güzel coğrafyanın tertemiz ve onurlu soluğunu ciğerimize dolduracağız. Katılımları ve sunduklarıyla ufkumuzu açacak kıymetli konuşmacılara, bu konferansı takip etmek ve dinlemek için bu salonu dolduran değerli izleyicilerimize, kısaca emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Öyle inanıyor ve öyle ümit ediyorum ki bu konferanstan ortaya çıkacak bildiri dünyaya ve mahşeri vicdana Kafkasya adına bırakılmış bir çığlık, bir feryat, bir işaret fişeği olacaktır. Bu vesileyle tekrar emeği geçen tüm arkadaşlara ve hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.